Herkese merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman sorulan sorulardan bir tanesi: bir erkeğin benden gerçekten ciddi anlamda hoşlandığını nasıl anlarım? Bu videoda sizlere erkeği beden dilinden çözmenin yöntemlerini anlatacağım. Çünkü bir erkeğin size karşı bir duygusu varsa, flörtleştiğiniz birisi olabilir, henüz tanışmadığınız, <laughs> uzaktan size bakan birisi olabilir ama size karşı olan duygularını anlayabilirsiniz. Çünkü beden dilinde açıklar verecektir. Bunların birçoğu, beden dilinde yaptığı hareketlerin birçoğu aslında erkeğin farkında olmadan yaptığı hareketlerdir. Yani bunları yaptığının farkında bile olmaz. Ne bileyim işte bakışlarıyla, el hareketleriyle birazdan anlatacağım maddelerde özellikle size karşı ciddi duyguları olduğunu anlayabilirsiniz. Burada kara kaplı defterimde notlarımı aldım. 5 madde halinde sizlerle paylaşıyorum. Erkeği beden dilinden çözüyoruz. Madde 1. Sizi gördüğü bir ortamda, özellikle işte bir parti ortamı düşünelim, bir doğum günü o partisi falan gibi bir ortam düşünelim. Arkadaş ortamındasınız, kalabalık insanlar var. Siz içeri giriyorsunuz. Sizi gördüğü anda bir erkeğin özellikle hoşlandığını gösteren ilk tavrı kaşlarını kaldırmasıdır. Size olan bakışlarında kaşlarını hafif kaldırarak baktığını göreceksiniz. Burada hem bir şaşkınlık hem daha önce bu kızı nasıl görmedim tarzı bir duygu, bu şekilde içinden geçirdiği bazı düşünceler, hem de acaba nasıl iletişim kurabilirim? Dikkatlice bakmaya çalışır. Erkek dışarıdan aslında bu hareketini görse kendisi de şaşırır. Çünkü bilinç altında direkt olarak ortaya konan, direkt olarak kendisinin farkında olmadan ortaya konan hareketlerdir bunlar. Kaşlarını kaldırması sizi daha dikkatli incelemeye başladığını gösterir. Bu şekilde bakar, bakın. Hafif kaşlarını kaldırarak merakla bakar ve şöyle bir inceler. Kaşlarını kısarak bakması tepkisel ve özellikle de hoşlanmadığı anlamına gelirken kaşlarını kaldırması açıkçası sizden hoşlandığını gösterir. 2. Farkında olmadan yine ağzını hafif açar. Mesela bir erkek size baktığı zaman karşıdan direkt olarak gördüğünde ağzının kapalı olması yerine hafif böyle farkında olmadan gülümseyerek şu şekil, bakın şöyle özellikle. Şöyle bakması, hafif gülümsemesi, gülümsemese bile farkında olmadan ağzının hafif aralık olması aslında sizinle konuşmak istediği anlamına gelir. Yani bir iletişime açık olduğu anlamına gelir. Ağzını hafif aralayacaktır. Hafif açarak farkında olmadan ağzının açılmasıyla birlikte sizinle nasıl iletişim kurabileceğini kafasından geçirmeye başlamıştır. Şimdi erkeklerde şöyle bir olay var. İletişime kolaylıkla geçebilenler, bir de uzun süre düşünenler. Acaba gidip ne konuşabilirim? Kızla nasıl iletişim kurabilirim? Nasıl yakınlaşabilirim diye düşünenler vardır. Bu erkeğin tarzıyla ilgili bir durum. Bazı adamlar çok sosyaldir ve konuşma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Bazıları bekler, beklemede kalır. Kolaylıkla iletişim kuramaz. Çünkü bazı erkekler daha önceki iletişimlerinde erkeklerin en büyük korkusu olan reddedilme korkusunu aşmışlardır. Bazıları henüz bunu aşamamıştır. Reddedilme korkusu hala Erkek dünyasında en çok konuşulan konulardan bir tanesidir. Bazısı reddedildiği zaman veya kız ilgilenmiyorum ya git başımdan falan dediği zaman çok umursamaz bunu. Bunlara gerçekten de son derece profesyonel, son derece kendini artık aşmış sırtlanlar, zamparalar diyoruz. Ama bazısı çekingendir. Bir kadınla karşı cinsle kolaylıkla iletişime geçebilen bir deneyime, geçmişten kaynaklanan böyle bir iletişim deneyimine sahip değildir. Dolayısıyla bu adam uzun süre <laughs> az aralık bir şekilde sizi izleyebilir. Ama yakınınıza gelip gelmemesi onun kadınlarla iletişimdeki potansiyeline, kapasitesine ya da en çok kullandığımız tabirle kalibresine bağlıdır. Üçüncü madde efendim, hemen söylüyorum. Dik durur. Sizi gördüğü anda vücut dili değişir. Normalde bir adam bir ortamda, yine doğum günü ortamı diyelim, kambur duruyor, bir erkekle konuşuyor, sohbet halinde sizi gördü şu açıdan, baktı, birdenbire garip bir şekilde yine kendisi farkında olmadan dik durmaya başlar. Aniden vücut dili değişir. Çünkü erkek kendini güçlü göstermek zorunda hisseden bir varlıktır. Kadına karşı kendisini omuzları geniş, dik göstermek ister. Çünkü bu şekilde kendini beğendirmeye çalışır. Beden dilinde direkt açık verir. Kadını gördüğü anda beğendiği bir kadın kambur durmaya devam ediyor. Bu neredeyse imkansız. Kendisi bile farkında olmadan vücut dili değişecektir. Direkt olarak dik durmaya başlayacaktır. Ve göğsü açık bir şekilde size döner ve size bakar. Bazı erkek burada gülümsemeyi becerir, <laughs> bazısı beceremez. Sadece bakış atar. Dolayısıyla bu da yine özgüven meselesi. Dördüncü madde, erkek beden dilinde hoşlandığını gösteren davranışları sayıyorum. 4. Sizinle konuşuyor, bir şekilde diyaloğa geçmiş. Karşılıklı olarak konuşuyorsunuz. O size bakıyor, işte espriler yapmaya çalışıyor, sizi güldürmeye çalışıyor. Bu arada beden dilinde en açık işaret erkeğin bir şekilde eliyle yüzüne dokunmasıdır. Yani sizinle konuşurken şöyle bir ifade ya da işte elinin tersiyle bir şekilde yüzünü şu şekilde okşaması veya şu şekilde sakalına dokunması, sakallarına veya kulağına dokunması. Bir şey anlatıyor, alakası bir şey ama kulağına dokunuyor size anlatırken. Yani erkek hoşlandığı zaman eli bir şekilde yüzüne gider. Yüzünün herhangi bir yerine dokunur. Burnu da olabilir. Hiç beklemediği, aslında kendisinin de farkında olmadan hareketler yapar. Bunun en büyük sebebi erkeğin hoşlandığı zaman en çok önem verdiği, yani acaba beni beğeniyor mu? En çok önem verdiği yüzünün güzel olup olmadığını kontrol etmesidir. Şu şekilde yapar. Bakın. Yüzünü kontrol eder. Şöyle, şöyle hareketler yapar. Farkında bile değildir. Dışarıdan ona izlettiğiniz zaman aa ben gerçekten kızın karşısında bunu yaptım mı diyecektir. Çünkü farkında değil. Ama hoşlandığı zaman beden dili, videonun başında söylediğimiz gibi, kendisinin de farkında olmadığı şekilde kendini sergiler. Bu hareketi gördüğünüz zaman konuşurken veya kulağıyla oynadığında veya elini burnuna götürdüğünde veya sakallarına elinin tersiyle dokunduğunda hep hoşlandığını gösteren hareketlerdir. 5. Direkt olarak söylüyorum.
Konuşurken gözlerinize zaten direkt olarak bakmalıdır. Özgüveni yerinde olan bir insan konuşurken göz göze, direkt olarak göz bebeklerinize bakarak konuşur. Ama eğer yerinde değilse veya başka bir şey ima ediyorsa, sizi çok beğendiğini profesyonel bir şekilde göstermek istiyorsa dudaklarınıza bakacaktır. Konuşurken sürekli olarak bakışları dudağa gider. Farkında olursunuz bir anda, dersiniz ki dudaklarıma neye bakıyor? Burada bilinçaltında hem size etkileme güdüsü vardır, hem acaba bu kızla nasıl öpüşebilirim? Acaba ne şekilde, öpüşmek burada simgesel bir anlam taşıyor. Ne şekilde ona kendimi beğendirebilirim? Nasıl bu kız beni beğenebilir gibi dürtüler bunun altyapısında saklıdır. Dudaklarınıza bakarak konuştuğunda veya siz konuştuğunuzda dinliyor, gözlerinize bakıyor ama bakışları sürekli olarak dudaklara kayıyor. Sürekli olarak dudaklara bakmaya başlıyor. Buradan da adamın sizinle ciddi anlamda ilgilendiğini görebilirsiniz. Şöyle bir durum var. Açıkça ilgisini ortaya koyanlar, beyan edenler, hoşlanıyorum diyenler ya da başka şekillerde, daha çetrefilli şekillerde kendini ifade eden erkekler olduğu gibi bunu söyleyemeyen, sadece beden diliyle bunları gösteren, farkında bile olmayan ve kadından sinyal bekleyen erkekler vardır. Eğer hoşlandığınız bir adamsa sizin de yapacağınız şey konuşurken yine arada bir dudaklarına bakabilirsiniz veya ona bir şey anlatırken omzuna veya dirseğine dokunabilirsiniz. Aa evet seni anlıyorum der gibi dirseğine dokunabilirsiniz veya omzuna aa evet ya doğru haklısın dediğinizde erkek buradan sizin de, çünkü erkekler dokunsal oluyor genelde. Bu dokunmayla birlikte sizin de ona karşı ilginiz olduğunu anlayacaktır. Sevgili dostlar, bundan sonraki videolarımda da erkek dünyasını sizlere anlatmaya devam edeceğim. Sizi sevdiğimi tek bir an olsun unutmayın. Görüşmek üzere.